Migros T V'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Bepanthol SensiDaily sponsorluğunda şahane bir video çekeceğiz. Çok kıymetli bir konuğum var. E, Profesör Doktor Ayşe Bilge Selçuk konuğumuz. E, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Özge Hanım, teşekkür ederim.
Şimdi hocam, yani e, o kadar çok konuşmak istediğimiz şey var ki aslında. Çünkü e, şimdi bana gelen bilgilerde e, Bepanthol'ün yapmış olduğu bir araştırmaya göre e, atopik cilt dediğimiz ya da herhangi başka bir cilt problemine sahip kişilerin e, onda dokuzu aslında psikolojik olarak bundan çok etkileniyor. E, şimdi bunu şöyle de ben e, anlıyorum ve değerlendiriyorum. Farkındaysanız artık e, dijitalde de en çok kullandığımız şeyler filtreler. Cildimizle ilgili e, bir takım e, hani kendimizi güzelleştireceğimiz şeyler. Demek ki insanlar hakikaten bunu çok kafaya takıyorlar. Bununla ilgili bir başlangıç cümlesi kurmak ister misiniz? Sonra elimdeki sorulara geçeceğim yavaş yavaş.
Evet Özge Hanım, tabii. Şimdi cildimiz, derimiz bizim en büyük organımız. Yani bütün bedenimizi kaplayan, yüzümüzü kaplayan bir organ ve bizim dış dünya ile temasımızı sağlayan, yani hem dışarıdan ileten hem bizim dışarıda olan şeyleri hissetmemizi sağlayan bir organ.
Hı hı. Hı hı.
Ve insan tabii ki sosyal bir varlık. Araştırmalar bize şunu gösteriyor. İnsanın hayat boyu yaşadığı tatmin, yani hayattan aldığı tatminin en önemli belirleyicisi sosyal ilişkileri. Ee, Onun için hiç şüphesiz tabii cildimiz bizim dış görünümümüzle ilgili olduğu için, yani bizim sosyal yüzümüzün bir parçası olduğu için adeta e, sosyal ilişkilerimizi de e, çok etkiliyor.
İlk intiba dediğimiz şey değil mi?
Yani ilk intiba tabii, yani insanın kendisini nasıl algıladığını da etkiliyor ve diğer insanlar tarafından nasıl algılandığını düşünüyor.
Evet.
Yani bütün bunların hepsi bizim sosyal ilişkilerimize etki ediyor ve sosyal ilişkilerimiz de bizim hayattan aldığımız tatminle çok yakından ilişkili. Onun için tabii cildimizin nasıl olduğunun e, psikolojik iyiliğimizle, psikolojik sağlığımızla bu kadar yakından e, bağlantılı e, olmasına şaşırmamak gerekir.
Peki e, atopik cilt diye biz e, konuşuyoruz, e, üzerinde çok duruyoruz e, bu konunun. E, aslında kişiler atopik cilde sahip olduğunun bilgisine de sahip e, olmayabiliyorlar zaman zaman. E, bir uzmana danışmalarını hep tavsiye ediyoruz. Peki hocam, atopik ciltte yaşanan kuruluk e, ve buna bağlı kaşıntı gibi problemler E, atak dönemlerinde insanların hayatını nasıl zorlaştırıyor? Çünkü e, şimdi e, aslında insanın cildiyle ilgili bir sorunu olduğu zaman genelde hep e, psikolojik kökenli olduğu ile ilgili genel bir yargı vardır. Yani hepimiz bunu az çok e, biliriz ve birbirimize de söyleriz. Ya bir derdin mi var acaba? O yüzden mi e, bu şekilde e, bir şey yaşıyorsun? E, hep bu sohbet konusu olur. E, ama bir yandan da hani böyle bir kısır döngüdür ya bu. E, sen kendini sıktıkça o problemler daha artar. Ama işte o problemler e, oldukça sen daha kötü olursun filan falan derken e, biraz tarif edebilir misiniz? Bu atak dönemlerinde insanlar neler yaşıyorlar?
Atak dönemleri, Özge Hanım sizin de söylediğiniz gibi aslında stres hissettiğimiz zaman, yani böyle bir e, bir konu bizi e, çok e, sıkıntıda hissettirdiği zaman, endişe duyduğumuzda, kaygı duyduğumuzda ya da yüksek düzeyde stres duyduğumuzda e, bu tabii bedenimizi etkiliyor, bağışıklık sistemimizi etkiliyor ve e, artık o bizim hassas yerimiz neresiyse, mesela bu cildimiz de olabilir, tabii e, sonuçlarını orada görmeye başlıyoruz. Onun için biz sağlığı aslında çok da e, birbirinden ayırmıyoruz. Psikolojik iyilik ya da fiziksel iyilik olarak e, çok ayrıştırma yapmıyoruz. Çünkü bunların birbiriyle çok yakından ilişkili olduğunu biliyoruz. E, atopik ciltte de böyle ataklar olabiliyor. Yani kuruluk, bu kuruluktan kaynaklanan e, kaşıntılar, cildin evet e, yer yer e, kalınlaşması, o yanma dediğimiz hisler e, olabiliyor ve bunların ilk belirtilerini insan hissetmeye başladığı zaman cildinde, e, tabii bu belirtilerin kendisi bile streslenmemize, endişelenmemize sebep olabiliyor. Ve o endişe de, e, o yaşadığımız stres de belki bu e, belirtilerin, e, bu sıkıntının biraz daha kuvvetlenmesine, o atağın daha hızlı gelmesine ya da daha kuvvetli e, yaşanmasına sebep olabiliyor. E, bunların hepsi e, tabii birbiriyle iç içe e, geçen şeyler. E, atopik ciltteki bu kuruluğun sebep olduğu kaşıntının kendisi de insanın e, endişe hissetmesine sebep olabiliyor.
Tabii, tabii.
E, çünkü kaşınmak aslında e, belki sosyal olarak da öyle e, çok e, kabul edilebilen ya da çok hoş e, kabul edilen bir e, davranış değil. Onun için toplum içinde evet, evet, evet.
Toplum içinde yapıldığında kişiyi rahatsız eden bir şey.
Onun için yani kaşınmak bizim uzak durmak istediğimiz e, bir davranış. Çok beğenilir olarak görmediğimiz, diğer insanlarda da görmediğimiz, kendimiz de bir topluluk içindeyken uzak durmaya çalıştığımız bir davranış. Onun için o kaşınma hissinin, yani kaşınacağı düşüncesinin kendisi bile stres yaratıyor ve bu bir kısır döngüye e, dönüşebiliyor tabii.
Bunun için aslında e, farkında olmamız gereken e, şeylerden biri belki o stresi kontrol edebildiğimizde e, o kaşıntının, e, o atağın da e, daha kontrol edilebilir e, olacağı ya da daha e, kısa süreceği.
Ya ben şöyle düşünüyorum bu konuyla ilgili. Biraz e, sanırım kişinin kendinin e, bu e, rahatsızlığıyla diyeyim, yani ona rahatsızlık veren bu durumla e, bunu iyi e, kontrol edebilmesi ve bununla barışması adına herhalde kendini iyi gözlemlemesi, e, gerekiyorsa bir uzmandan yardım alması ve galiba iyi bakması, e, cildine e, daha önden yapılandıracak, yani o istediği nemi sağlayacak. Çünkü hep diyoruz ya, o kaşıntı aslında kuruluğa bağlı bir kaşıntı oluyor atopik ciltlerde. E, dolayısıyla hani bir, bir tür prenses e, rahatsızlığı gibi e, algılayıp hani e, gerekeni, o nemi biraz önden önden e, o ataklara e, kapılmamak adına diyorum yani, değil mi? Hani bir, bir rahatsızlık başladığında sonradan onunla mücadele etmek daha güç. Ama bunu kabullenip belki yani psikolojik olarak kabullenip gereğini yapmak ve önden kendine iyi bakmak, nemsiz bırakmamak e, belki o cildi, değil mi?
Tabii psikolojik iyilikte de bunu hep e, söylüyoruz aslında. Yani önleyici e, çalışmalar, önleyici pratikler her zaman iyileştirici pratiklerden e, çok daha önemli.
Daha iyi çalışıyor. Evet.
Tabii. E, çünkü iyileştirici kısma geldiğiniz zaman o e, daha fazla zaman, daha fazla enerji, daha fazla masraf anlamına geliyor.
Ve bir moral bozukluğuyla başlıyorsunuz sürece.
Ama tabii, evet, evet. Onun için aslında önce, önleyici e, pratikleri bilmek, yani ufak işaretleri aldığımız zaman e, gereken e, her neyse onları yapabilmek, gereken tedbirleri almak e, çok daha önemli. Cildi nemlendirmek de bunun çok önemli bir parçası hiç şüphesiz.
Kesinlikle. Peki bu olumsuz duygularla baş etmenin, e, bu yani stres e, yönetiminin e, bize verebileceğiniz ipuçları var mı nasıl olacağıyla ilgili? E, çünkü strese bağlı dediğimiz için e, bunu özellikle soruyorum. Yani e, bu dönemleri nasıl kontrol altına alabiliriz? Çünkü atopik cilde sahip e, kişiler aslında e, hani başka cilt yapılarına nazaran kendilerinin doğru bakımla bunu aşacağına inanmıyor olabilirler diye düşünüyorum ben. E, bu stres durumunu nasıl e, siz ortadan kaldırmayı e, bize salık veriyorsunuz? Öyle sorayım.
Evet, e, şimdi hayatta gerçekten bazen e, zorlayıcı dönemler olabiliyor, zorlayıcı yaşantılar olabiliyor.
Evet.
Ama e, işin doğrusu bizim stres hissetmemize, kaygı hissetmemize sebep olan şeyler genellikle kendi zihnimizin e, ürettiği şeyler.
Evet.
Yani bizim bir iç e, gerçekliğimiz oluyor ve bu iç gerçeklik Her zaman dış gerçeklikle de çok orantılı olmayabiliyor. Yani
Yani bazen bizim dünyamızda daha mı büyüyor e, her şey, değil mi?
daha büyüyor. Evet, tabii, tabii daha büyüyor ve o zihnimizin çalışmasıyla ilgili. Bizim dünyayı nasıl e, gördüğümüzle ilgili. Onun için e, zihnimizi eğitebilmek e, Özge Hanım çok önemli. Yani bizim dünyayı nasıl gördüğümüz, olan deneyimleri nasıl yaşadığımız, nasıl hissettiğimiz aslında bizim kontrolümüz altında olan bir şey.
Herkes tabii ki büyük bir stresle, yaşamın zorluklarıyla mücadele etmeye gayret ediyor. Ama belki biraz e, işte hep derler ya, bardağın boş tarafını değil dolu tarafını görmeye çalışmakla, e, biraz daha böyle yaşama yumuşak bakmakla, e, pencereden baktığımızda e, kötülüğü değil güzellikleri görmeye, ayıklamaya çalışmakla, belki hani değil mi, bakış açımızı değiştirmekten bahsediyorsunuz aslında.
Evet. Bakış açımızı değiştirebilmek, tabii bakış açımızı değiştirebilmek e, çok önemli. Yani bu e, özellikle kaygılı insanlar, yani atopik cildi olan insanlara baktığımız zaman belki mizaç olarak da daha korkulu mizaca sahip oluyorlar.
Daha takıntılı, belki daha kaygılı, daha stresli, değil mi?
Evet, tabii daha kaygılı e, yaklaşıyorlar aslında. Yani bu bebeklikten itibaren gelen bir şey ki, ve bize yaşam boyu eşlik ediyor. Bebeklikte, çocuklukta, e, gençlik yıllarında ve sonra yetişkinlikte. E, bu olanı olduğu gibi görememek, olanı çok daha olumsuz görmek işte aslında bu mizaç özelliğinin e, bir sonucu. E, bunu değiştirebilmek e, çok önemli. Yani duygularımızı kabul etmek, bu, bu ayrıştırmayı da yapmak lazım. Yani evet bir yapımız var, e, kaygılı bir yapımız olabilir ve bu bizim bir parçamız olabilir. Hiç şüphesiz tabii ki e, böyle değerliyiz, e, bu bizim bir özelliğimiz ama bizim e, için hayatı zorlaştırıyorsa, e, sosyal ilişkilerimizi etkiliyorsa, e, sağlıklı gelişimimizin e, önünde bir engel oluşturuyorsa, sağlıklı ilişkiler kurmamızın önünde bir engel oluşturuyorsa bu hiç şüphesiz e, düzenlemeyi öğrenmemiz gereken bir özellik.
Bir şey haline gelmiş demektir.
Tabii.
Değil mi? Elimdeki notlarda e, mesela şöyle bir bilgi var. Atopik cilt tipinin en sık görüldüğü kitle aslında bebekler ve çocuklarmış. Yani bu psikolojik olarak e, zorlandıkları anlarda belki onların da daha çok atak geçiriyor. Mesela bu tip e, evlatları olan annelere e, bir öneriniz var mı? Yani onlara nasıl yaklaşmalıyız bebeklere, çocuklara? Ee, belki de annenin kaygısı da geçiyor, bilmiyoruz yani. Nedir öneriniz?
Evet, atopik cilt e, bebeklerde ve çocuklarda da e, yüksek oranda görülebiliyor.
Çok yaygın. Ben de yaşıyorum <laughs> kendi bebeğimde.
Evet ve evet ve bebeklerde, çocuklarda da tabii yetişkinlerden farklı olan durum iletişim becerileri henüz henüz gelişmiş değil. Yani daha doğrusu sözel iletişim becerileri henüz gelişmiş değil.
Evet.
Onun için bebekler bunu nasıl belli ediyorlar? Ağlayarak belli ediyorlar. Küçük çocuklar da keza öyle aslında. Ya ağlayarak belli ediyorlar ya da bazen kaygı kendisini öfke şeklinde gösteriyor. Yani siz bir şeyi kontrol edemediğinizde şöyle düşünün. Bir yere varmaya çalışıyorsunuz, eve gitmek istiyorsunuz. Eve gitmek konusunda endişe hissediyorsunuz ama trafikte takılmış durumdasınız, ilerleyemiyorsunuz. Aslında eve gidip çocuğunuza ulaşmak istiyorsunuz. İçinizde gerçekte yaşadığınız his nedir? Kaygı. Ama durumu değiştiremediğiniz için, çünkü trafikte takılı kaldınız, durumu değiştiremediğiniz için ortaya çıkan duygu ne? Öfke. Yani bu kendini öfke şeklinde belli ediyor. Onun için küçük çocuklarda bizim gördüğümüz öfkeli davranışlar da bu kontrol edemedikleri, değiştiremedikleri e, kaygı, e, endişe e, bunlardan çoğu zaman e, kaynaklanıyor. İşte atopik ciltte de gördüğümüz şeylerden biri bu. Yani bebeklerin e, uykularını da mesela uyku düzenlerini e, de bozabiliyor, kaşınıyor, söyleyemiyor e, ya da e, yeme davranışlarını da etkileyebiliyor.
Bozabiliyor değil mi? Kaşınıyor, söyleyemiyor. Yani evet.
Sözel e, beceriler henüz dil becerileri de gelişmediği için e, çok daha huzursuz, e, hırçın, evet daha zor yatıştırılan e, bebekler olabiliyor.
Hırçın oluyorlar.
E, onun için e, mizaçlarına da aslında etki edebiliyor bunlar ve e, bazen annede ya da babada olduğu zaman atopik cilt, annenin babanın e, çocuğu anlayabilmesi, bebeği anlayabilmesi daha kolay oluyor.
Yansıyor tabii.
Yani kendi de yaşadığı için e, anlayabilmesi daha kolay oluyor ama tabii genetik özellikler dediğimiz özellikler her zaman illaki annede ya da babada olan özellikler değil.
Tabii kendi de yaşadığı için empati kuruyor.
Yani taşıyıcı olarak da o özelliklere sahip olabilirsiniz ve bebeğinize geçirebilirsiniz. Çünkü e, genetik mirasınızda vardır ama sizde yoktur. İlla ki sizde olması gerekmez. Sizde yok ama bebeğinize geçmiş olabilir.
Hı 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 hı. Su yüzüne çıkmamıştır sizde.
Ve evet, o zaman belki bebeğinizin cildindeki o kuruluğu görüyorsunuzdur ya da o kızarıklığı görüyorsunuzdur ama onun nasıl hissettirdiğini bilmiyorsunuzdur. Bilmediğiniz zaman da bebeğin ağlaması ya da mesela uyumaması, yemek yemek istememesi, o yatıştırılamayan mizacı, bunları anlamakta ve buna uygun davranış göstermekte anne babalar güçlük çekebiliyorlar, güçlük yaşayabiliyorlar.
Değil mi? Ay, şımardı biraz deyip belki değil mi?
Şımardı diye düşünüyorlar ya da bebeği anlayamıyor, anlayamıyorlar bazen ve o yetersizlik hissi de anne babaların kendilerini kötü hissetmelerine sebep olabiliyor.
<laughs> Yazık. Evet.
Yani Bebekte bir şey var, bebek huzursuz, ağlıyor ve zaman zaman da belki işte ataklar şeklinde de olabiliyor bu atopik e, ciltte yaşanan o e, ataklara bağlı olarak. Bunları anlayamıyor anne baba ve bir yetersizlik hissi duyuyor.
Ama hocam öz bakımı onların şimdi sonuçta bizim elimize bakıyor. Öyle değil mi?
Evet.
Yani kendini ifade edemeyen bir orada yavrucak bir bebek, bir çocuk var. Şimdi ben kendi bebeğimden çok iyi biliyorum. Ben de öyle bir bebeğin annesi olduğum için benim kızım on bir aylık şu anda, ismi Luna. Yani Luna'nın mesela dördüncü aydan sonra böyle bir e, cildinde ben e, kuruluklar, işte kızarmalar, bir pul pul haller, bir şeyler görmeye, bir tespit etmeye başlamıştım. E, sonra doktora danıştığımda e, yani enteresan e, bir şey söyleyeceğim. Ben mesela sürekli bu kadar krem sürmem gerektiğini bir bebeğe hiç düşünmezdim. Ama halbuki dedi ki kuruluktan oluyor. O yüzden hani bol bol nemlendirelim. Ee, şimdi zaten siz benden çok daha iyi biliyorsunuz hem anne olarak hem de tabii ki mesleğiniz gereği. Onlar rahat uykuya dalsınlar diye e, bebeklik çağlarında onları her gün e, yapabiliyorsak yıkıyoruz.
Tabii, tabii.
Ama nemsiz bırakmamak gerekiyor ve hemen ilk üç dakika içinde e, vücudu e, yani o ıslaklığı tam da kaybetmeden e, nemlendirdiğinizde aslında çok fark ediyor, çok etkiliyor. Ben şu an mesela e, Luna'nın o e, ne diyeyim o rahatsızlıklarını, beni endişeye sürükleyen o işte gördüğüm e, kuruluğu şu anda görmüyorum mesela. Yani çocuklara da aynı atopik cilde sahip ebeveynler kendilerine nasıl davranıyorlarsa çocuklara ve bebeklere de aynı şekilde hassas bir prenses gibi, bir prens gibi <laughs> herhalde kremlerini sürerek o cildi kurumasına engel olarak, değil mi?
Tabii, tabii. Yani her her çocuğun ihtiyacı farklı, her bebeğin ihtiyacı farklı.
Evet, yardım etmek gerekiyor çocuğa.
Aynı bizim e, nasıl birbirimizden farklıyız, e, nasıl yetişkinlerin her birimizin duygusal olarak da ihtiyacı farklı, fiziksel olarak da ihtiyacımız farklı. Değil mi? Bebeklerin de öyle ihtiyaçları farklı. E, benim de iki kızım var e, ve benim kızlarımda da var aslında bu e, cilt e, problemi.
Evet, biliyorum.
E, ve her bir çocuk da birbirinden farklı oluyor. E, ikinci çocuğunuz olduğunda aslında ilk çocuğunuzda yaptığınız şeyin ikinci çocuğunuzda işlemediğini de görebiliyorsunuz ve her çocuğun ihtiyacının farklı olduğunu e, görüyorsunuz. Siz de çok e, e, güzel aslında belirttiniz bunu. Yani çocuğun ihtiyacının farkına varıp e, ona uygun şekilde davranabilmek aslında ebeveynlerin belki en çok e, dikkat etmeleri gereken şey. Yani ben bu örneği her zaman veririm. Benim e, özellikle çalışma alanlarımdan biri de mizaca uygun ebeveynlik olduğu için bunu belki, evet, evet, teşekkür ederim.
Evet, kitaplarınız var biliyorum. <laughs> Buradan da not alın derim size.
Sağ olun. E, mizaca uygun ebeveynlikte bir çiçek metaforu kullanırım ben. Derim ki bir menekşenin ihtiyaç duyduğu e, ısı, güneş ve su ile bir sardunyanın ihtiyaç duyduğu güneş e, ve su birbirinden çok farklıdır, değil mi? Sardunya bol bol güneş ister, bol bol su ister. Oysa menekşe e, çok az su ister dibine ve çok uzaktan bir ışık gelmesini ister. Yani ihtiyaç duyduğumuz şey ayrı. Ya da e, özellikle e, bu korkulu mizaca sahip olan, daha kaygılı e, çocuklar için e, gerekli ebeveynlik, uygun ebeveynlik davranışlarından bahsederken derim ki, yani anne baba mesela bazen der ki ben çok şefkatliyim, bunu yapıyorum ama işte e, yetmiyor. E, o zaman şöyle diyorum, mesela bir saksı düşünün, o saksının dibinde bir delik olduğunu düşünün. Yani siz yukarıdan su veriyorsunuz ama oradan aşağıdan akıyor ve siz hep yeterli olduğunu düşünüyorsunuz ama yeterli olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü altında bir delik var o saksının. Şimdi e, belki atopik cildi de böyle düşünmemiz gerekiyor. Yani biz kendimizin, kendi cildimizin ihtiyaç duyduğu şeyle ya da belki e, etraftaki diğer çocukların, yeğenlerimizin ya da büyük çocuklarımızın ihtiyaç duymadığı bir şeyin şimdiki bebeğimizin ihtiyacı olduğunu fark edebilmeliyiz. Yani çocukların verdikleri işaretlere dikkat etmeliyiz ee, Özge Hanım özellikle.
Kulak vermek lazım.
Bu da aslında bir çift e, dikkatli göz gerektiriyor. Yani çocuklarımızı dikkatli e, izleyebilmek, e, olanı görebilmek, evet.
Doğru değerlendirmek.
E, ve ne yaptığımız zaman e, çocuk yatışıyor, bunu bilebilmek çok önemli. Hiç şüphesiz bir bu. Onun için e, cildin nemlendirilmesi e, de çok yarar var. Hem de aslında ebeveynlerin kendilerinin sakin kalmaları çok önemli. Yani çocuğun yatışmasında, çocuğun o stresini, kaygısını kontrol edebilmesinde ebeveynin de kontrollü olması, yani çocuktan beklediğimiz o stres yönetimini, kaygı yönetimini ebeveynin kendisinin yapabiliyor olması çok önemli.
Önce.
Önce tabii her şey ebeveynde başlıyor aslında, anne babalarda başlıyor.
Harika bir video oldu bence. Ee, herkese de e, iyi geleceğini düşünüyorum söylediklerinizin. Anahtar cümlemiz herhalde şu oldu. Cilt üzerinden bunu değerlendirdiğimiz için hem cildine hem kendine, yani hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak e, gerekeni, e, gereken şefkati e, göstermek e, burada en altını çizmemiz gereken şey galiba. Aynı şekilde bebeğine ve çocuğuna da tabii ki. E, hocam size çok teşekkür ederiz. Profesör Doktor Ayşe Bilge Selçuk'tu bu videoda konuğumuz. E, çok güzel kitapları var. Ben bir bakmanızı tavsiye ederim. E, Bepanthol SensiDaily'nin sponsorluğunda çekmiş olduğumuz videomuz burada sona erdi. Umarım faydalı bilgiler edinmişsinizdir sevgili izleyicilerimiz. Migros T V kanalına da abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize sevgiler.